yirmi yılı genel yayın yönetmeni olmak üzere otuz beş yıl aralıksız çalıştığı Hürriyet gazetesinin kasım ayında yollarını ayırdığı Ertuğrul Özkök, kendisi hakkında süren tartışmaları değerlendirdi. T yirmi dört gazetesinden Hazal Özvarış'ın söyleştiği Özkök, Ahmet Kaya için attığı "Vay şerefsiz" manşetine değinerek şunları anlattı: Dünyanın en ciddi gazetesi Le Monde'un hatalarının yüzde birini yapsam beni bu memlekette asarlardı. Kimse samimiyetime inanmıyor. Şunu yazmayı unutma, en azından bir konuda hakkımı ver, geçmişle hesaplaşma konusunda benden daha cesur kimse yok bu ülkede. Öbür gazetecilerin de gücü başkalarını sorgulamaya yetmiyor. Ben Ahmet Kaya'nın mezarına gittim, daha ne yapayım? Ali Tatar'a o manşetleri atanlardan bir tanesi onun mezarının başına gidip, ben kötü bir şey yaptım, deme cesaretine sahip mi? Özkök, Özvarış'ın, medya tarihine geçen tüm hatalar için geçerli bir soruyu siz Hürriyet örneği üzerinden yanıtlar mısınız? Oktay Ekşi'nin, Alçakları Tanıyalım, başlıklı yazısı ardından gelen Andıç skandalında, Vay şerefsiz veya Hayata Dönüş adı verilen operasyon için atılan, Devlet girdi gibi gazetecilik açısından sorunlu haber aktarımlarında, bir gazete için gerekli olan ortak akıl yazı işlerinde hangi noktada sekteye uğradı, şeklindeki sorusuna da şu yanıtı verdi: Bakın, Andıç olayı devletin bana attığı en büyük kazıktır. O günden itibaren askerlerle bütün ilişkimi kestim. Zaten bir ilişkim yoktu ama sonrasında ne askere ne polise güvendim. Bu da beni Ergenekon olayları sırasında korudu, çünkü bana getirilen kağıtlarla ilgili, ben bir kere Andıç'tan kazık yedim, bu devletten bir daha kazık yemem, dedim. O yüzden Hürriyet, Ergenekon davalarına girmedi diye çok eleştirildi. Yayın yönetmenliğinden ayrılıncaya kadar da hep temkinli gittim. Bu iyi sınavı niye kimse anlatmıyor, dedi. bin dokuz yüz doksan sekizde yakalanan P K K'nın üst düzey yöneticilerinden Şemdin Sakık'ın soruşturma zabıtına, yalan ifadeler eklenerek basına sızdırılması, Türk medya tarihine Andıç skandalı olarak geçti. Bu ifadeler, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Hürriyet ve Sabah gazetelerinde iki gün boyunca yayımlandı. Çevik Bir ve Erol Özkasnak'ın gönderdiği sahte belgede Sakık ifadesinde bazı gazetecilerin ve sivil toplum kuruluşlarının, para karşılığı P K K'ya destek verdikleri iddia edildi. Bazı medya patronları adı geçen gazetecilerin işine son verdi. Bu gazeteciler arasında Kürt sorununda devletin resmi politikasına uyum göstermediği ileri sürülen Cengiz Çandar, Ahmet Altan, Mehmet Altan, Mehmet Barlas, Mehmet Ali Birant gibi gazeteciler bulunuyordu. Daha sonra bu belgenin Çevik Bir ve Özkasnak tarafından Andıç adı verilen bir yazıyla hazırlandığı anlaşıldı.